Hayır. Sen olacaksın, erkek olacaksın.
Çalış erkek ol. 2 saat veriyorum sana. Burada böyle işte.
Yağmur. Yağmur'a bir şapka verin çabuk içeriden.
Şapka var mı içeride? Her haltı ben yapıyorum ya. Ah.
Evet. Sen orada sokaktasın ve görüyorsun Mahmut'u.
Gülme diyor bana ya. Herkesten fırça yiyebiliyor muyum ben?
Evet. Evet. Oradasın.
Al şunu kafama vur ya.
Arkadaşım.
Sert. Omur soğancığa.
Tut şemsiyeyi. <laughs> Tut şemsiyeyi.
Tut şemsiyeyi.
Sen tut şemsiyeyi tut.
Şemsiye! Şemsiyeyi tut.
Evet, yağmura karşı şemsiyeyi tut.
Burada tek yağıyor yağmur, tamam mı? Tek bir yerden yağıyor.
Arkadaşım uğursuzluk getirir dedin ya, açmıyoruz.
Açmıyoruz. Evet Allah.
Açıkmış gibi. Ve Mahmut'u görüp sesleniyorsun.
Mahmut gel yavrum.
Öyle değil beyefendisin sen. Mahmut, Mahmut yavrum.
Tamam da ben beyefendiyim. Mahmut değil ki yani. Mahmut'a bağırıyorum. Bak.
Arkadaşım. Mahmut sen de misket oynuyorsun yerde, oyna.
Mahmut sen de hep misket oynuyorsun yerde be.
Arkadaşım.
Arkadaşım diyorum sana hiç misket oynuyorsun.
Mahmut sen yerde misket oyna, o salağı dinleme.
Sol baş benim yok. Kırlık çırlık yani.
Arkadaşım sen Mahmut'u görüyorsun. Hah Mahmut de.
Hah Mahmut.
Mahmut, Mahmut gelir misin de.
Mahmut gelir misin yavrum?
Hayır gitme Mahmut, bir dur beni dinle.
Allah Allah.
Misket oynuyorum gelemem de.
Misket oynuyorum, gelemem.
Tamam canım.
Arkadaşım çağır.
Çağır.
Mahmut şunu vereceğim bunu vereceğim gel de.
Mahmut şunu vereceğim bunu vereceğim gel.
Vaatli bulun.
Vaat sana çok ne vaati ya?
Macun alacağım sana de.
Macun alacağım sana. Bütün pencereleri yaptıracağım hepsini ya. Vallahi Mahmut gel buraya ya. Yağmurda da pek Allah'ın salağı.
Allah'ın salağı. Macun var o devirde, yiyorlar.
Ha ya istediğin ye artanı da cama kullanırsın Mahmut işte daha ne istiyorsun ya?
Ben bir macunla kalacak çocuk muyum?
Ben bir ne?
Ya.
Ben bir macunla kalacak çocuk muyum?
Ha, ben bir macun...
Dur dur acele.
Ben
Sende problem yok balım, onda hata var. Çünkü ona Türkçe bağlatmadık daha henüz. Ben bir macunla kalacak mıyım?
Ben bir macunla kalacak kişi miyim?
Ben bir macunla kanacak kişi miyim?
Ben bir macuna, doğrusu bu. Sen ona uyma.
Söyle abinin söylediğini.
Hadi ıslanıyorum.
Evet, ben bir macuna kanmam.
Ben bir macuna kanmam.
İkna et çocuğu.
Öyle deme Mahmutçuğum, çok güzel bak karışık limonlu macun, şeyli macun, öcüklü macun, böcüklü böyle o tarz bir şey ya.
Yanında ne veriyorsun başka?
Yanında ne veriyorsun başka?
Odunla döverim bunu ha. Bak komple mahalleyi döverim ben.
Arkadaşım. Küçücük Mahmut o.
Küçücük Mahmut mu?
Sevecen ol.
Mahmutçuğum öyle deme, sana işim düştü. Lütfen rica ediyorum ya. Gel iki...
İyi peki de gel yaklaş.
Peki.
Ne oldu Tolgiş amca de.
Ne oldu Tolgiş Bey amca?
Ne?
Ne oldu Tolgiş Bey amca?
Tolgiş.
Ay uranyumun formülünü söyledi. Hadi kız.
Ne oldu Tolgiş Bey amca? <laughs>
Ya Dilruba'ya bir not yollamam lazım. Sen iletir misin? Bana bak, ben soruyorum. Yakarım bu mahalleyi.
Bağırma çocuğa manyak! Ne bağırıyorsun çocuğa?
Çok sinirlendim şu an. Aşkım söz konusu.
Aklını çıkardın çocuğun.